Evet, yaşanmış vakalar. Bu vakaların büyük bir kısmı zaten kara departmanlarında oldu ama e, yine Murat Bey'in dediği gibi hem simüle edilmiş olanları var hem de hakikaten yaşanmış olanlar var fakat bu kadar sansasyon yaratmadı. MAERSK gitti, NotPetya'yı yedi. E, kurtarmasının tek şeyi de e, sağlayan da e, Güney Afrika'daki data center'larından bir tanesinde daha NotPetya ransomware'i e, şey olmadan önce, ne derler ona, bulaşmadan önce elektrik kesintisine uğramış. Ee, Güney Afrika'daki data center'da elektrik kesildiği için tabii o NotPetya henüz e, oraya bulaşamadan e, virüsüz haliyle kalmış oradaki yedekler. İşte toplamda on üç tane data center'da saklanan verilerden sadece elektrik kesintisinin olduğu Güney Afrika'dan zar zor kurtarabildiler. O da iki hafta falan sürdü Maersk'ün tekrar tüm operasyonlarını geri alabilmesi. E, rakamları çok açıklamıyorlar fakat iki yüz üç yüz milyon dolar arası olduğu söyleniyor sırf e, kara departmanındaki bu yaşanan şeyden de, aksaklıktan dolayı. Antwerp vakası da çok ilginç. Orada da konteyner bilgilerini değiştiriyorlar. Konteynerlerin içerisinde şey var, e, ne deniyor ona, madde var. Uyuşturucu madde. Fakat konteyner bilgileri değiştirildiği için aslında çok e, daha başka, işte atıyorum spor ayakkabı da taşırsınız bunun içerisinde. İşte tekstil ürünü de taşırsınız, kalem de taşırsınız, çanta da taşırsınız. Konteyner içinde ne olduğunu çok bilmez zaten gemi kaptanı. Yani konşimentoya bakmazsın. Ama adamlar orada terminaldekileri de kandırmaya başarmışlar. Vallahi almışlar, götürmüşler tırlarla e, onlarca şey, e, konteyner içerisinde uyuşturucu maddeyi. Rusya da G P S spoofing yapmış. Bunun da ispatı olmuştu. Özellikle Novorossiysk limanı yakında ama dediğim gibi İsrail falan da yapıyor bunu. O çok önemli değil. Kara departmanındaki tarafı hızlıca bakalım. Ne var işte orada? Veri merkezleri var, depolama, yedekleme, sunucu sanallaştırma, V P N hizmetleri, bulutun, bulut bilişim hizmetleri, siber güvenlik danışmanlığı. Şimdi sondakini almazsan tüm bu ekosistem patlar. Gemi I T sistemlerine ise baktığımızda performans gözlem sistemlerimiz var. E C D I S'imiz var. Yani şey, dijital chartlarımız artık o filmlerdeki gibi pergeli alıp da patır kütür patır kütür adımlama yaparak gitmiyorlar da işte denizci kardeşlerimiz şey yapıyorlar. Dijital harita üzerinde yapıyorlar bütün artık rota işlemlerini, manevra işlemlerini. İşte G P S'ler var. Bakın gelişmiş makine sistemleri var. Artık computed bu makine sistemleri de. Hatta şu da var. Şimdi gemiler eğer boş yükle gidecekse, mesela atıyorum İstanbul Limanı'ndan kalktınız Rusya'ya, Odessa'ya gideceksiniz diyelim, Ukrayna'ya ya da. Ee, yük yok. Odessa'dan alıp kaçacaksınız. İzmir'e, Aliağa'ya gideceksiniz mesela. Şimdi geminin benim alt tarafına su almam lazım bir miktar ki az bir şey o gemi aşağı doğru insin, balast dediğimiz suyu almamız gerekiyor, deniz suyunu. Şimdi onu da mesela gemimin e, tam balasta gittim, sonra yük alındı. Diyelim ki farazi konuşuyorum. İskele taraftaki yük biraz daha fazla. Bu sefer sancak taraftaki aşağıdaki şeye, geminin alt tarafında su altında kalan kısmına, sağ taraftaki depoya biraz daha su alıyorsun ki mesela şöyle iskeleye doğru yat, yatık olan gemi tam düz olsun diye.
Bunu otomatik yapıyor artık gemiler. Eskiden biz hesap kitap yapardık ya da gözleyerek bakardık. Aa, düzeldi, düzelmedi, trim şeyine falan değerine bakardık. Şimdi öyle bir şey yok. Bunu patır kütür otomatik alıyor. Yine burayı da manipüle ederim. Ben olduğu gibi gemiyi sancağa yatırırım, yatırırım, yatırırım. Hop, az önce gördüğünüz gibi o konteynerler devrilir. Konteynerin devrilmesi demek geminin de tumba olması, alabora olması demek anlamına gelir. Bilgisayar destekli navigasyon sistemleri keza az önce anlattım. Gemiyi istersem farklı yönlere de götürebilirim, getirebilirim. Çünkü otomatik pilota taktıktan sonra gemi kaptanı eğer o sırada başka bir işte uğraşıyorsa çok rahat gemiyi karaya oturtabilirim. Wi-Fi ve diğerleri de zaten manipüle edilebiliyor.